Hadi gelin şöyle çok az bir malzemeyle beş tane yumurta, tuz, yarım su bardağı suyla iki tava, tavada, ocakta muhteşem güzel bir su böreği yapalım. Yumurta için yarım tatlı kaşığı tuz attık. Dolu dolu yarım tatlı kaşığı. Yarım su bardağı su koyuyoruz ve çırpıyoruz. Sonra orta yumuşaklıkta bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Dediğim gibi orta yumuşaklıkta bir hamur yoğurduk. Bir tanesi büyük olmak üzere iki tane tava yapacağız. İki tane böyle büyük, altına haşlamadan koyacağımız, direkt açıp koyacağımız iki tane büyük hamur. Diğerleri de küçük mandalina, mandalina böyle küçük bir mandalina büyüklüğünde onar tane, yani toplam onar peziden yapacağız. yirmi tane pezi alıp ayarlayıp koyuyoruz. O arada tenceremize suyumuzu koyalım. Kaynasın. Yanına da soğuk bir leğen su ayarlayalım. Suyumuz burada haşlamak üzere koyduğumuz suyumuz burada kaynamak üzere. Pezilerimizi aldık. Birer tavalık pezilerimizi. on tane aldık. beş tane altı, beş tane üstte. Bir tanesi altı haşlanmadan konulacak. Kıymamızı kavurmaya başlıyoruz. Pul biber, tuz ve karabiber atıyoruz. Maydanoz arzuya göre. Burada peynirimiz var ikinci tavamız için. Burada da hemen çıkarttığımız hamuru soğuk suya atıp daha sonra süzmek için eleğimiz var. Tavalarımızı hazırlayacağız. Başlayalım birlikte. Tavamızı güzelce yağladık. Böyle her tarafına gelecek şekilde. Şimdi en büyük ayarladığımız pezeyi açmaya başlıyoruz. Hamurumuzu açtık. Tavaya yerleştiriyoruz. Kenarlarından böyle dışarı sarkacak. Çünkü onları en son en üstüne doğru katlayacağız. Üzerine, altına böyle yüksek bir şey koyun. Tavanın kenarlarından sarksın. Şimdi diğer pezilerimizi tek tek açacağız. Ondan sonra haşlamaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi beş tane hamuru ben açtım, hazırladım. Şu anda bunlar haşlanıp yerleştirilmeye hazır. Bu beş taneyi haşlayıp koyduktan sonra arasına içini koyacağız. Diğer beşi açıp daha sonra yine haşlayacağım. Çünkü masada açmak için yerim kalmadı. Ee, yani masaya sermek için yerim kalmadı. Böyle beş tanesini serip ayarlıyoruz. Suyumuz kaynadı. Bir dolu tatlı kaşığı tuz attık. Bir yemek kaşığı yağ ekledik. Buraya, buraya soğuk suyumuzu ayarladık. Süzmek için kevgirimizi koyduk. Kıymamızı kavurduk. Ee, tavanın bir tanesini, su böreğinin bir tanesini kıymalı yapıyorum. Bir tanesini peynirli yapıyorum ben. Ee, şimdi hamurumuzu atabiliriz. Arkadaşlar hamuru atıyorum.
Ve hamuru suya saldıktan sonra aşağı yukarı otuz beş kırk saniye, otuz beş, otuz beşe kadar, kırka kadar sayın. Sonra hamurumuz olmuş oluyor zaten. Oldu hamurumuz. Şimdi böyle yırtmadan alıyoruz. Soğuk suya koydum. Böyle soğuk sudan alıyoruz tekrar. Kevgirin üzerine seriyoruz arkadaşlar. Kevgirin üzerinde böyle suyunu alıyoruz. Arkadaşlar bir kap içerisinde biraz tereyağı, biraz sıvı yağ eritip bu tavadaki hamurun üzerine gezdiriyoruz ve bu haşladığımız hamuru o tavaya seriyoruz. Tek elle çekemediğim için ben yapıp göstereyim. Böyle tavaya arkadaşlar bir su bardağı dolusu sıvı yağ aldık. Bir yemek kaşığı da tereyağı koydum. Hatta tereyağını şöyle bir buçuk yemek kaşığı da yapabiliriz. Su böreği yağ sever çünkü. Her katın arasına bu yağdan gezdireceğiz arkadaşlar. Çok fazla değil böyle. Hani şu şekilde mesela bir, bir iki kaşık her e, serdiğimiz hamurun arasına gezdireceğiz. O aşamaları da birlikte görelim. İlk serdiğimiz hamuru haşlamadan koyduğumuz hamurun üzerine bu şekilde yağ gezdiriyoruz arkadaşlar. Kaşığın tersiyle her tarafına yayalım. Sonra hamurumuzu serelim. Haşlamış olduğumuz hamurların arkadaşlar bir tanesini serdik. Şimdi üzerine yağ gezdirdik. Her katın arasına, her haşlayıp koyduğumuz hamurun arasına bir yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı yağ gezdirip böyle kaşığın tersiyle her tarafına geldiğinden emin olacağız arkadaşlar. Bütün hamurları, beş tane hamurumuz var şu anda açılmış. Haşlayacağız ve beşini de aynı şekilde aynı işlemle sereceğiz. Sonra iç, içini koyacağız. Arkadaşlar son hamurumuz haşlanıyor şu anda. beş tane hamurdan bir tanesi suda bekliyor, soğuk suda. Bir tanesi de bakın size böyle suyunu süzme aşamasını göstermek istiyorum. Şöyle uzaktan çekeyim biraz. Bu şekilde. Kevgirin üzerine ter, kevgirin tersine serdiğiniz zaman zaten o biraz öbürünü bekletirken zaten o suyunu e, tamamen salacak. Böylelikle, böylelikle hamur olmayan, böyle hamur olmayan atıyoruz. Yani tavada da pişeceği için Daha güzel pişecektir. Seriyoruz arkadaşlar. Yine arasını yağlıyoruz. Hamurumuzun beşini de haşladık, serdik. Şimdi ortaya yaptığımız içi, hangi içle yapıyorsanız, ben bir tanesini dediğim gibi kıymalı yapıyorum. Bir tanesini peynirli yapacağım aynı anda. İki, iki tane pişirmiş olacağım. Böyle seriyorsunuz arkadaşlar iç yaptığınız içi. Sonra daha sonra diğer hamurları tek tek haşlayıp üzerine kapatıyoruz. Her tarafına eşit şekilde serdik arkadaşlar kıymayı. Ee, dediğim gibi diğer hamurları haşlayıp üzerine serelim. En son kapatma şeklini göstereyim. Daha sonra ocağın üstüne koyalım, pişsin. Arkadaşlar şimdi hepsini haşladık, koyduk. Bu kenarları bu şekilde, kenarları sarkıttığımız hamurları böyle katlıyoruz. Bu çevirme aşamasında bize çok güzel faydası olacak. Katlar ayrılmayacak tavada altın üstünü çevirirken. Şimdi üzerini yağlıyoruz ve bunu ocağa koymaya hazır. İlk, ilk tavadaki kıymalı böreğimiz, su böreğimiz hazır tavaya koymaya. Ocağa koyduk arkadaşlar. Şimdi bu peynirli olanımız, bu peynirli olan su böreğimiz. Kıymalı olanımız da burada pişir, pişiyor. Biraz önce çevirmiştik birlikte. İkinci tarafına bakalım. Bakalım. Evet, orası da gayet güzel, nar gibi. Hatta biraz daha fazla pişmiş. Şimdi birlikte bunu alalım arkadaşlar. Ee, tavadan çıkartalım. Öbürü pişe dursun, birlikte çevir. Ocaktan aldım arkadaşlar. Şimdi tavamızı bakalım şöyle güzel bir şekilde bozmadan tahtanın üzerine çıkartabilecek miyiz? Evet, başardım. Şimdi tavayı koyayım kenara. Bakın arkadaşlar şimdi. Bakın iki tarafı da nar gibi pişmiş. Şöyle çevirsek mi acaba bir? Bozmadan çevirebilir miyim acaba? Öbür yüzünü görmenizi istiyorum. Evet, bu yüzü daha güzel, estetik görünüyor. İlk yüzü arkadaşlar. Bakın bu katladığımız yüzü bu şekilde. Hiç pişirmeden koyduğumuz hamur. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Birlikte birazdan da keseriz. Tabaklara servis yaparız.